Değerli meslektaşlarım, hepinize iyi günler diliyorum. Sizlere bu videoda kronik retina dekolmanlarında retinektomi endikasyonlarından bahsedeceğim. Ne zaman yapalım, nasıl yapalım, nelere dikkat edelim? Böyle bir olgunun ön segment fotoğrafını görmektesiniz. dört aydır görme kaybı olan, kapalı huni tarzında bir retina dekolmanı olan bir olgu, hipotoniye bağlı enflamasyon ve buna bağlı da seklüzyo pupilla gelişmiş, aynı zamanda kataraktı var. Tabii öncelikle bu olgularda iyi bir ön segment cerrahisi yapmak gerekiyor. Katarak cerrahisi. Bu olgularda katarak cerrahisine dikkat edeceğimiz konu, e, kapsüleksi çok geniş yapmamak lazım ve lensi endokapsüler koyabilmek ve lazım ve özellikle tampon materyalin öne geçmemesi için zonülleri çok fazla zorlamamakta fayda var. Daha sonrasında bir tür olgularda ben infüzyonu bağlamadan önce mutlaka trokarın ucunun retinanın önünde olduğunu e, teyit ettikten sonra başlıyorum. Gördüğünüz gibi kapalı huni tarzında bir retina dekolmanı bir olguyla karşı karşıyayız. Bu olgularda kor vitrektomi yaptıktan sonra özellikle e, genelde optik diskin olduğu bölgeden membranektomiye başlıyoruz ve sabırla adım adım membranları soyuyoruz. Böyle bir olguda bimanuel çalışmak, geniş açılı görüntüleme ve iyi bir aydınlatmayla çalışmak çok önemli. Sonrasında membranları kısmen soyduktan sonra vitrektomi probuyla yiyerek arka kutupta bir miktar retina yatıştı, rahatlattık ve sıvı perfluorokarbon kısmen vererek arka kutbu yavaş yavaş stabilize etmeye başlıyoruz. Ve yine subretinal visköz sıvının geldiğini görüyorsunuz ve tekrar e, ekvator önünde hizasında ve perifere doğru membranektomiye devam ediyoruz. Bazen membranları temizlemek çok zor olabilir ama bazı olgularda daha rahat gelebilir ve özellikle vitreous bazına kadar membranları sıyırarak soyuyoruz. Sonrasında ise vitreous bazını tıraşlayarak membranlarla beraber vitreous'ta almaya çalışıyoruz. Bu olguda biz baştan retinektomi yapabiliriz diye düşünüyorduk ama daha sonrasında ilave hiçbir yırtık oluşturmadan ve retinektomiye gerek kalmadan retina yatıştırabildik. Vitreous bazı temizliği çok önemli. Bu olgularda tekrar P V R gelişmesi engellemek için iyi bir membranektomi, çok iyi bir vitreous bazı temizliği olmazsa olmazlarımız arasında. Daha sonra biz bu olguyu üç yüz altmış derece e, lazer fotokoagülasyonu uyguladık. Bu olguyu göstermenin amacı retinektomi için girdik ama iyi bir cerrahide hiç ihtiyaç olmadan tüm retinayı yatıştırabildik. Bu bizim ilk amacımız olmalı. Retinektomiyi daha sonra düşünmeliyiz. Bu olguya silikon tamponat uyguladık ve daha sonrası retinanın yatışık olduğunu görüyorsunuz ve onda bir civarında bir görmeye sahip oldu bir olgu. Tabii bütün olgularda bu kadar e, şanslı olamayız. Bazen gerçekten retinada burada gördüğünüz gibi bu bir başka bir olgu, tek gözlü bir olgu.
Kronik bir dekolman ve bu olgularda retinada belirgin kısalmalar olduğundan dolayı retinektomi yapmak zorunda da kalabiliyoruz. Bu böyle bir olgu. Yine oldukça yoğun membranlar var. Retinada birçok yerde atrofik yırtıklar var, delikler var ve yine biz arka kutuptan membranektomiye başlıyoruz. Tekrar etmek gerekirse bu tür olgularda iyi bir membranektomi çok önemli. Arka kutupta genellikle membranı sıkı yapışık olmadığı için sıyırarak vitreous retinadan yüzeyinden alıyoruz. Retinayı kısmen rahatlattıktan sonra bu tür olgularda yine bir önceki olguda olduğu gibi sıvı perfluorokarbonla arka kutbu yatıştırıyoruz ve adım adım perifere doğru devam ediyoruz. Dikkat ederseniz bu olguda kısmen retina yatışlı, rahatladı ama aslında retinada bir ön arka boyunda retinanın bir kısalma var. Bunu biraz sonra daha da iyi göreceğiz. Bakın gördüğünüz gibi tüm retinayı membranlar arka kutupta temizledik ama retina hala kısa. Yani bu retina bu skleraya kısa. Bunu buraya uydurmamız mümkün değil. Bizim bu olguda retinektomi yapmaktan başka çözümümüz yok. Çünkü tüm işimizi iyi yapmamıza rağmen retinanın boyu skleraya yanaşmaya yeterli değil. Arka kutbu sıvı perfluorokarbonlarla stabil ettikten sonra retinektomiye başlıyoruz. Nelere dikkat ediyoruz? Retinektomiyi olabildiğince en periferden yapmamız lazım ve yine diyatermiyi bir kontinu şeklinde üç yüz altmış derece değil de sadece büyük damarların olduğu yere yapmakta fayda var. Bu enflamasyonu azaltmak açısından çok önemli. Yine olabildiğince retinayı korumamız lazım. Hiçbir retina dokusunu gereksiz yere heba etmememiz lazım. En periferden kalan kısımları da koruyarak. Bu olguda üç yüz altmış derece retinektomiye ihtiyaç var. Böyle olgularda bazı yerlerde sınırlı retinayı intak bırakmak yerine üç yüz altmış derece almak her zaman retinanın tam arkaya yapışması açısından daha rahat, e, olmakta ve daha iyi sonuçlar vermekte. Bu retina uçlarındaki kronik kalınlaşmış retina dokusunu bazen almak gerekebilir. Şu aşamada sıvı perfluorokarbon vererek retinayı tamamen yatıştırdık ve arkasından lazer fotokoagülasyonu yapacağız ve silikon tamponatımızı uygulayacağız. E, lazerde yine burada dikkat etmemiz gereken gereksiz yere çok yoğun lazer yapmıyoruz ve lazerin şiddetini çok yüksek tutmamaya çalışıyoruz. Dikkat ederseniz burada şu yırtığın periferindeki retinayı bile burada korudum. Çünkü hiçbir retina dokusunu heba etmiyorum. Ne kadar az pigment epiteli açık kalırsa bizim için P V R risk açısından o kadar iyi sonuç demektir. Yine kronik hipotonilerde de geniş retinektomilerin, e, etkili olduğunu ve, e, sebep olduğunu düşünüyorum. Silikon tamponatın sonrasında iki ay sonra biz bu olgudan silikon aldık. Silikon alındıktan sonraki durumunu görmektesiniz. Onda iki civarında görmesi olan bir olgu ve tekrar P V R gelişmedi.
Diğer bir olguyu göstereceğim. Bu daha önce serklaj cerrahisi geçirmiş fakat inferior retinada makülayı da içine alan bir dekolman söz konusu. Bakın şimdi bu olguda ben diatermi yaparken sadece büyük damarların olduğu yerlere yap-, diatermi yapıyorum ve kontinu bir diatermiden kaçınıyorum. Yine bu olguda anterior retina flebini de yememeye özen gösteriyorum serklaj üzerinde ve her iki tarafına da bir balık ağzı şeklinde retina yatıştırdıktan sonra hem, e, posterior flap ucuna hem de e, skleral çevreleme üzerindeki flebe lazer fotokoagülasyon tedavisi uyguluyoruz. Yine lazeri olabildiğince, e, slide bir lazer ve düşük şiddette bir lazer uyguluyoruz. Şimdi böyle bir olguda tampon olarak ise ideal tampon gaz. Çünkü silikonun inferior'da bu retinayı düzgün tamponize etmesi mümkün değil. Onun için bu olgularda gazı tercih etmek lazım. dört hafta sonraki durumunu görmektesiniz. Yukarıda hala gaz bubble var ve aşağıda retina tamamen yatışmış durumda. Sonuç olarak kronik retina dekolmanı retinektomide dikkat edeceğimiz en önemli noktalar, öncelikle retinektomi yapmamak için olabildiğince iyi bir cerrahi, iyi bir membranektomi yapmamızda fayda var. Eğer buna rağmen retina yerine yatıştıramıyorsak, retinektomi gerekiyorsa da yeterli retinektomi yapmaktan çekinmememiz lazım. Bazen üç yüz altmış derece gerekebilir ve bunu da yapmaktan çekinmememiz lazım. Yine enflamasyonu arttırmamak için az diatermi, slide bir lazer yapmak lazım. Gereksiz lazeri abartmamak lazım. İyi bir vitreous temizliği de kronik P V R'ı, tekrar nüks P V R'ları öngörmek için çok önemli. Umarım bu bilgiler klinik pratiğinizde sizlere yardımcı olacaktır.